Kabin memuru nedir? Yolcu taşımacılığı yapan hava araçlarında gerekli emniyet ve güvenlik önlemlerinin uygulanmasından ve yolcu konforundan sorumlu görevliler kabin memuru ya da kabin görevlisi olarak tanımlanır. Kabin memurlarının uçak içerisinde belirgin görev ve sorumlulukları vardır. Bunlardan en önemlisi fakat en az gözle görülebilir olanı yolcuların emniyetini sağlamaktır. Bu ana sorumluluk kabin memurlarının sürekli ve özel bir eğitim almalarını gerekli kılmıştır. Bu eğitim teorik bilgilerin yanı sıra kişinin kendi özgüvenini geliştirmesini ve kendi görevini yerine getirirken bu özgüven duygusuyla ihtiyaç duyduğu otoriteyi sağlamasını da içermektedir. İkincisi ve en çok göz önünde bulunan görevi ise yolcuların ihtiyaçlarını karşılamak ve adına çalıştıkları havayolu şirketi için güzel bir etki bırakabilmektir. Ülkemizde uçuşun emniyetli, güvenli ve konforlu bir şekilde gerçekleşmesi için hava aracının kabin bölümünde görev alan kabin memurları, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yayınlanan ilgili mevzuatlarda belirtilen gereklilikleri sağlayarak eğitimlerini başarıyla tamamlayan ve bunun sonucunda kabin memuru sertifikası almaya hak kazanmış kişilerdir.